Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ya kavmi aful mikyale vel mizane bil kıst ve la tebhasun nase eşyâhum ve la ta'thav fil ardı mufsidin. Bakiyetullahi hayrun lekum in kuntum mu'minin. Ve ma ana aleykum bihafiz. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Şuayb Aleyhisselam ey kavmim, ey kardeşlerim, ey halkım diyerek toplumuna, içinde yaşadığı topluma, Medyen halkına, Eyke halkına nasihatlarda bulunuyor. Dün okuduğumuz ayeti kerimede Allahü Teala Şuayb Aleyhisselam'ın diliyle topluma ve la tenkusul mikyale vel mizan diye hitap etmişti. Yani ölçü ve tartıda noksanlık etmeyin. Eksik ölçüp tartmayın. Bugün okuduğumuz ayette de evful keyle vel mizan. Yine ölçü ve tartı diyor Rabbimiz ama bu sefer evfu diyerek vefalı olun. Ölçerken, tartarken adil olun. Vefalı demek hakkını vererek ölçüp tartın. Dolayısıyla aziz müminler, ölçüp tartma dediğimiz fiziksel bir olaydır ancak insanoğlu aslında yanlış ölçerken tartarken de doğru ölçüp tartarken de önce ne yapar? Bunu aklında karara bağlar. Yani iş önce akılda biter, sonra eyleme dönüşür. Yani bir insan adil olmayı, doğru olmayı, dürüst olmayı, vefalı olmayı önce aklen kendisi karar alır, sonra bunu uygular. Hile yapan da, eksik ölçüp tartan da önce bunu aklında kurgular, sonra bunu eyleme dönüştürür. Yani iş akılda biter, kalpte biter. Vefa da kişinin kalbindedir, noksanlık da kişinin kalbindedir. Adalet de, zulüm de, doğruluk da, dürüstlük de, eğrilik de, hile de nerede önce başlar? Kalpte başlar, akılda başlar ve biter. Eylem bunun ikinci adımıdır. Atalarımız bunu çok güzel söylemişler. Alimin fikri neyse zikri de odur diye. Fikir nedir? Düşünmektir. Zikir nedir? Söylemektir. Yani kişi ne yapar? Düşündüklerini söyler. Geçen de dersimizde söylemiştim. Onun için insanın ağzından çıkıveren küfür öyle çıkma falan değildir. Onun arkasında yer yapılmıştır. Ya kusura bakma ağzımdan kaçıverdi. Öyle değil. Aklen onu önce kurgulamış, pişirmiş, yapmış, hazırlamış, oraya koymuş.
Yeri geldiğinde de almış çıkarmış, sürüme girmiş. İşte Rabbimiz evfu derken de ve la tenkus derken de noksanlık etmeyin, vefalı olun. Buradaki vefa nedir aziz müminler? Kuralı koyan Allah'a karşı vefalı olun. Adalet nizamını, düzenini sizden isteyen, bekleyen ve bunu emreden, toplumsal ahlakın oluşmasını isteyen Allah'a karşı vefalı olun. Çünkü aziz müminler, toplumun ahlakı adalettir. Adalet sarsıldığında, denge bozulduğunda, hile devreye girdiğinde, noksanlık işlediğinde o zaman insanlar arasında itimat kalmaz. Zaten bir toplumun mümin olup olmamasının göstergesi nedir? İnsanların birbirlerine güvenip güvenmemesidir. İnsanlar birbirlerine güvenmiyorlarsa o toplumda iman yoktur. Her ne kadar yüzde doksan dokuzu biz de Müslümanız dese, dese de. Gerçi bu yuvarlama da eskide kaldı. Şimdi zaten yüzde kırka yakın deist ve ateist varmış resmi bir şekilde. Kendilerini öyle tanımlayan insanlar varmış. Şimdi onları çıktığımızda bile geriye yüzde altmış kalıyor ki mümkün değil aziz müminler. İman öyle ucuz bir şey değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor hadisinde? Komşusu diyor kendisine güvenmeyen insan mümin değildir. Biz onu nasıl, alimlerimiz nasıl tercüme ediyorlar hadisi? Kamil mümin değildir. Aslında mümindir de kamil değildir gibi böyle bir yoruma tabi tutuyorlar. Oysa hadis-i şerifte kamil mümin diye söylenmiyor. Mümin değildir diyor. Bize çok ağır geldiği için alimlerimiz böyle bir yola başvurmuşlar. Demek ki bir insan birisine güvenmiyorsa, hani çok kötü bir sözümüz var bu devirde, babana bile güvenmeyeceksin diye. Bu çok ağır bir ithamdır. Çok ağır bir durumdur, vebaldir. Çünkü güvenmeme hissi işte bu imanın kaybolması, noksanlığın hakim olmasının sonucudur. Noksanlık ne? Hilenin, eksik ölçüp tartmanın yaygınlaştığının göstergesidir. Bunun zıttı nedir aziz müminler? Rabbimiz işte bugünkü okuduğumuz ayette onun reçetesini yazıyor bize. Vefalı olun. Allah'a karşı vefalı olun. Zaten ikinci okuduğumuz ayeti kerimenin sonunda وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ, ben sizin başınızda bekçi değilim ki diyerek Şuayb Aleyhisselam kendisinin fani olduğunu, geçici olduğunu, bakın ben şimdi nasihat ediyorum size ama yarın ben de ölüp gideceğim. Kalacaksınız kendi başınıza, kalacaksınız Rabbinizle baş başa. Yani kuralları uygulamak için illa benim var olmamı da beklemeyin diyor. Ben gideceğim.
Hani Behlül Dana ile abisi Harun Reşit'in arasında geçen bir konuşma var ya, Behlül nedir? Toplumun delisi. Herkes onu deli biliyormuş ama Allah'ın veli kuluymuş. Harun Reşit ona bir görev vermiş hani güya. Ey Behlül demiş, git çarşıyı pazarı kontrol et. Ben sana demiş zabıta görev veriyorum. Artık sen zabıta oldun. Çık demiş, halkı, tüccarları kontrol et, bir gez dolaş. Doğru ölçüp tartıyorlar mı? O da çıkmış aziz müminler, ekmekçiye uğramış, bakmış ekmek eksik. Adam hamurdan çalıyormuş. Yani şimdi normalde ekmeklerin olması gereken bir gramajı var değil mi? Hepimiz aldığımızda ekmeği ölçüyor muyuz, tartıyor muyuz? Yok. Bakmıyoruz. Öyle olduğunu varsayıyoruz. İşte o da gitmiş, tartmış, bakmış ki eksik. Sormuş fırıncıya ne var ne yok, nasıl gidiyor hayat? Fırıncı da başlamış veryansına, derde, şikayete. Yetmiyor, gelmiyor, gitmiyor, çoluk çocuk söz mü dinlemiyor gibi böyle dertlerini anlatmış. Gitmiş başka bir yere, yine bir dükkana girmiş, oranın işine bakmış. Bakmış ki dükkan sahibi Allah'tan korkan birisi. İşini hile karıştırmadan yapıyor. Ona da sormuş, durum nedir, nasıl gidiyor hayat, şükür bugünümüze demiş. Yetiyor, yağımızla kavruluyoruz. Gelmiş abisi Harun Reşit'e, halifeye, ben demiş yapmayacağım artık zabıtalığı. Ne oldu ya Behlül demiş, daha yeni verdik görevi. Demiş ben gittim baktım demiş, çarşının pazarın zabıtası var. Bana gerek yok ki demiş. Eksik ölçüp tartana cezasını veren demiş birisi var. Doğru olana, dürüst olana da ikram eden birisi var. Mükafatını veren var demiş. Bana ne gerek kaldı? İşte aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da hadisinde ne buyuruyor? Bir toplum eksik ölçüp tarttığında diyor Allah onlara kıtlık ve pahalılık belası verir. Şimdi her günahın Rabbimiz katında bir karşılığı vardır aziz müminler. Her günahın, bireysel de olsa, toplumsal da olsa işlediğimiz günahlar cezasız değildir. Biz belki hissetmiyoruzdur cezayı, bilmiyoruzdur cezayı. Başımıza gelenin nereden olduğunu bağlantıyı kuramıyoruzdur. Bazen de kurmak istemiyoruzdur. Hani Allah'la bağlantı kurmak istemiyoruzdur. Ama bir zabıta var aziz müminler. İlahi adalet dediğimiz bir sistem var. İşte Rabbimiz o düzeni kurmuş dünyada, uymadığımızda, uygulamadığımızda cezayı da veriyor zaten Rabbimiz. Ve ve evful keyle vel mizane bil kıst diyor. Ölçüde, tartıda adaletli olun, adil olun.
Kıst burada adalet aziz müminler. Ve lâ tebhasun nâse eşyâehum. İnsanların eşyalarını adaletsizlikle, zulümle ele geçirmeye çalışmayın. Yani hile yaparak, insanları kandırarak bir şeyler almaya, insanların elindekini gasp etmeye çalışmayın. Hani Afrikalının gözünde beyaz insan hiç de muteber değilmiş. Çünkü beyaz insanlar hiç iyilik görmemişler, hep kötülük görmüşler. İşte buradaki ifadede olduğu gibi. Afrikalının gözünde beyaz insan üçkağıtçı, hile, hırsız, merhametsiz, acımasız, bencil, ne kadar kötü sıfat varsa Afrikalının gözünde beyaz insanda onu görüyorlarmış. Zaten diyorlarmış beyaz insan geldiğinde bizim arazilerimiz, topraklarımız vardı, onların elinde İncil vardı. Bize gözümüzü yumup dua etmemizi öğrettiler. Biz de öyle yaptık. Gözümüzü bir açtık ki bizim topraklar onlara geçmiş. Elimize İncil'i sıkıştırıvermişler. Bizi ayakta uyutmuşlar. İşte Türklerle tanıştıklarında Afrikalı şaşırıyorlarmış. Ya diyorlarmış, bunlar da beyaz, bunlar da öbürleri gibi ama bunlar merhametsiz değil, acımasız değil, hile hurda peşinde değiller. İşte Rabbimiz Şuayb Aleyhisselam'ın dilinden toplumsal ahlakı, sosyal adaleti ben diyor yazdım ey kullarım. Ey Şuayb sen de söyle onlara aleyhisselam. Söyle onlara bu kurala uysunlar. Sosyal adaleti bozmasınlar. Ve lâ tufsidû fil ardı ba'de islahiha ba'de islahiha. Burada da ve lâ ta'thav fil ardı mufsidîn. Toplumsal ahlakı diyor ben sizin iç yapınıza, ruhunuza yazdım. Sakın bunu bozmaya kalkmayın. Bizde çok güzel bir atasözü var ya aziz müminler. Zengini ayakta tutan fakirin duasıdır diye. Aslında burada zengini ayakta tutan fakirin duası değil, zengini ayakta tutan adalet anlayışıdır. Zengin adalete uyduğunda, riayet ettiğinde, evfu emrine tabi olduğunda, verenin Allah olduğunu bildiğinde ve Allah'ın emirleri doğrultusunda hareket ettiğinde elbette ne yapacaktır? Fakirin, fukaranın gönlünü alacak. Onların hakkını koruyacak ve bu da ne yapacaktır? Sosyal adaleti tesis edecek. O zaman fakirin de gözü zenginin malında olmayacaktır. Hani çok meşhurdur ya, Avrupa'da, Amerika'da elektrikler bir saatliğine gittiğinde ne yaparmış insanlar? Tarumar ederlermiş.
O günleri de göreceğiz. Onun için imandır insan aziz müminler merhametli eden. İmandır. Bugün Avrupalı bir şey yapmıyorsa aynı Avrupalı bir milyon Cezayirli'yi katletti. Avrupa'da kuralların, kanunların çok ağır olduğu içindir. Yoksa onların adil, doğru, dürüst olduklarından değildir. Aynı insanlar bir milyon Iraklı'nın canını, kanını, ırzını mahvettiler. Cezayir'de hakeza, Afrika'da hakeza, Hindistan'da hakeza aziz müminler. Kıtır kıtır parmak kestiler. Hint ipeği için. Küçücük çocukları hiç acımadan bugün bile kullanıyorlar aziz müminler. Büyüklerin beşiği olan futbol sahaları, inanın küçücük küçücük çocukların kanlarıyla, gözyaşlarıyla, coşkuyla doluyor. Pakistan'da, Hindistan'da, Bangladeş'te o topları küçücük küçücük çocuklara yaptırıyorlar. Bilmiyorlar mı? Herkes biliyor. Ama merhamet yok, acıma yok, insaf yok. Dolayısıyla insaf, merhamet, acıma bunlar Allah'la bağlantılı hislerdir. Ahlakidir ve bu ancak müttakilerde olur. Rabbimiz işte toplumda bunun oluşmasını istiyor. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Sakın yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Bozgunculuk nedir burada aziz müminler? Adaleti bozmaktır. Adalet bozulduğu zaman yeryüzünde huzur kalmaz. İnsanların malları ve canları emin olmalıdır. Zaten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisinde de birbirimize mal ve canlarımızın haram olduğunu haber veriyor. Sizin diyor birbirinize mallarınız, canlarınız haramdır. İşte kötülük yapmayın diyor Rabbimiz. Kötülük yapmayın. Başta da söyledim. Bütün her şey nerede başlar aziz müminler? Akılda başlar, kalpte başlar. Kötü insanlarda, iyi insanlarda akıllarında, kalplerinde bu işin önce altyapısını oluştururlar. Adaletle davranacaksa, merhametle muamele edecekse, doğrulukla, dürüstlükle para kazanmayı kendisine ilke edinmişse bir insan, önce bunu aklıyla ve kalbiyle karara bağlar, sonra da bu kararını uygular. Ha bunun zıttında da hile, kandırmaca, kötülük, merhametsizlik yapacaksa bir insan önce aklıyla buna karar verir, sonra da yine aziz müminler bu yanlış düşüncelerini toplumda uygulamaya başlar. İşte Rabbimiz asıl o merkeze hitap ediyor. Karar merciine, akla ve kalbe. Oraya Allah'ı yerleştirmeye, oraya zabıtayı, polisi, oraya güvenliği koymaya çalışıyor ki Rabbimiz. Polis olmasa da olur. Kişinin kalbinde Allah varsa. Zabıta olmasa da olur. Kişinin kalbinde Allah varsa. Ama kişi kalbinden Allah'ı çıkarmışsa zabıta hangi birini görecek? Polis hangi birini tutacak, yakalayacak?
İnsan fırsat bulduğu zaman ne yapar? İstediği kötülüğü uygular. Ve devam ediyor. Bakiyetullah. İşte burada Allah'ı getirip Şuayb Aleyhisselam toplumun merkezine koymaya çalışıyor. Bakiyetullah var ya, hayrul leküm. Sizin için daha hayırlıdır. Allah'ın rızası, Allah'ın acıma duygusu, Allah'ın merhamet hissi, size verdiği, sizden beklediği bu duygular, adalet, merhamet, empati, insanları düşünerek, yani benim yaptığım kötülüğü birisi bana yapsa ben ne hissederim diye düşünmek. İşte diyor bu duygular sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum müminin, eğer müminseniz. Bu cümlede aziz müminler, in kuntum müminin cümlesi bize de, yani ya eyyühellezine amenu diye başlayan ayetlerde de geçiyor. Gerçekten bu çok ağırdır. Sözün bittiği yerdir. Hani müminseniz, Müslümansanız namaz kılarsınız. Bitti. Hiç ikinci cümleye gerek yok. Ya çoluk, çocuk, iş, güç, bin bir türlü mazeret sıralarız değil mi? Bunlara hiç gerek kalmadı. Müminsen kılarsın kardeşim. Değilsen sen bilirsin. Müslümansan, müminsen oruç tutarsın. Ya şöyle böyle bin bir türlü mazeret. Sen bilirsin. Değilsen mesele yok. Müslümansan diyor konumuza geldiğimizde, müminsen adil olmalısın. Ya piyasa şartları böyle, doğru dürüst olunca zaten kimse kazanamıyor, bu devirde kredisiz iş de mi yapılır gibi cümlelerin peşi peşine geldiğini duyarız. O zaman Müslümansan bu böyle. Değilsen sen bilirsin. Rabbimiz öyle diyor işte. Rabbim bizleri kitaba uyanlardan eylesin, kitabına uydurmaktan muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.